Çok başlık var, o başlıkları hızlıca değerlendirelim. Faruk Erdem, aslında gözler etiketlerde.
Doğru.
Çünkü cumartesi günü Başkan Erdoğan açıklamıştı. Gıdada yüzde sekizden yüzde bire çok konuşulan bir düzenlemeydi. Hayata geçti. Pazartesi günü itibariyle de yansımasını bekliyoruz.
Aynen.
Geride bıraktığımız dakikalarda denetimlerden yayın da yaptık. Ee, yavaş yavaş yansıdığını gözlemleyebiliyorum en azından şahsen, ama elbette detayları da var. Lütfen izleyicilerimize paylaşın.
Doğru. Şimdi e, enflasyonla enflasyonu konuşurken biz en çok gıdayı konuşuyoruz. Hani tabii ulaş, ulaşım giderleri, enerji giderleri vesaire onları da konuşuyoruz ama gıdanın ağırlığı enflasyonun içinde çok fazla biliyorsunuz. İkincisi, vatandaş olarak hani enflasyon rakamları açıklandığı zaman biz daha fazla hissediyoruz dediğimiz nokta yine gıda oluyor. O yüzden de gıdadaki K D V indirimi çok önemli. Yani gıdada yapılacak indirim aslında genel anlamda baktığınız zaman enflasyona da önemli bir etki edecek, e, olumlu anlamda söylüyorum. O yüzden de e, bu indirimleri önemsiyorum. Devlet burada otuz milyar liranın üzerinde de bir gelirden vazgeçmiş oluyor. Tabii e, devlet bu fedakarlığı yaparken, bu gelirden vazgeçerken e, karşılığında olması lazım. O yüzden de denetim önemliydi. Bence ben de cumartesi günü o toplantıdaydım. E, hani bu konu e, konuşulurken, kararlaştırılırken aslında öncesinde de bu denetim mekanizması da e, belirlenmiş. Yani pazartesi itibariyle o timler hazırlanmış, timler sahaya çıktılar. Hem Ticaret Bakanlığı'nın timleri var, hem de Hazine Maliye Bakanlığı'nın vergi müfettişleri sahada bu vergi indirimini e, yapılıp yapılmadığına bakıyor. Vatandaş olarak bizim de denetlememiz lazım. Doğru. Fişlerimize mutlaka bakmamız lazım. Yüzde biri orada görmemiz lazım. İndirimi e, de takip etmemiz lazım. E, çünkü bazı iddialar vardı. Özellikle internet sitelerinde bazı marketlerin öncesinde yani o, evet, e, evet biraz yükselme olup sonra indirim yapılması şeklinde onunla ilgili de tedbirler alınacak.
Hafta sonu özellikle bu karar açıklandıktan sonra bir yükseltme.
E, o yüzden de hani kendi teftişimizi de yapmamız lazım. Gıdada e, bu indirim önemli. Şimdi güzel haberler de geliyor. Hani e, açıklamalar, en azından açıklamalar güzel, e, hayata da geçmesi lazım. Üreticilerden, tedarikçilerden biz de işte yüzde onu bulacak indirimler yapacağız diye. Netice itibariyle sizinle de hep konuşuyoruz. E, enflasyonla mücadele sadece para politikasıyla e, çözülecek bir şey değil. Sadece Merkez Bankası'nın alacağı kararlarla değil. E, bu fiyatlama alışkanlıklarının mutlaka değişmesi lazım. E, o yüzden de topyekün hepimizin katılacağı, kamunun, üreticinin, satıcının, tüketicinin katılacağı bir e, seferberlik diyeyim ben ona. Seferberlikle çözülmesi gereken bir mesele enflasyon. Hepimizin sorunu çünkü. Çözüme de hepimizin katılması lazım. O yüzden hani bu tedarikçi ve üreticilerden e, gelen indirim haberlerini ben önemsiyorum. Netice itibariyle üreticide daha az olursa fiyat, e, son satıcıda daha az olacak, e, tüketiciye de daha az yansıyacaktır. Burada denetim çok önemli. Ceza, çok ağır cezalar var. E, zaten marketlere biliyorsun milyar liraları bulan cezalar kesilmişti. Herhalde e, ders alınmıştır. E, ama e, O ahlaki erozyon e, maalesef bitmiyor, bitmeyecek de ama ne kadar aza indirirsek o kadar faydalı.
Fiyat dediniz aslında, tam da bu noktadan hareketle hayatımızı etkileyen gıda fiyatları kadar bir yandan da enerji, özellikle e, elektrikle ilgili o düzenleme.
Enerji var, evet.
Önce bir adım atılmıştı. E, iki yüz on e, kilowatt saatten e, yüz elliden iki yüz ona çıkarılmıştı.
Doğru. yüz ellide.
Yeni bir adım bekleniyor. O adımla ilgili de gözler kabinede, kabine işaret edilmişti.
Doğru.
Nasıl bir beklenti var, nasıl bir düzenleme gelebilir? Buna dair yorumlarınız.
Enerjiyi konuşuyoruz. Enerji bütün dünyanın sorunu aslında şu anda. Bütün dünyada bir enerji krizi yaşanıyor.
Doğru.
Enerji emtialarındaki yükseliş, doğalgazda, petrolde zaten şu az önce bu.
Hatta Rusya-Ukrayna geriliminin e, karşılığı da tam da fiyatlara yansımış durumda.
Aynı. Doğru.
Bundan yararlanan ülkeler arasında da Amerika ve Rusya'nın olması da çok dikkat çekici.
Çok enteresan.
Bu gerilimin devam etmesiyle ilgili de zihinlerde soru işaretini yaratıyor.
Doğru.
Ama o bir dış politika gelişmesi, biz yine ekonomiye dönelim.
Aynen. Ama ekonomiyi de öyle okumak lazım.
Etkiliyor, doğru.
Zaten biz ekonomiyi sadece rakamlardan oku, okurken hata yapıyoruz. Siyasetten ayırdığınız zaman yanlış değerlendiriyorsunuz.
Doğru.
Çok e, isabetli bir yerden e, bir yorum yaptınız. Çok önemli. Netice itibariyle kim kazanıyor, kim kaybediyor ona çok iyi bakmak lazım.
Rusya kazananlar sırasında ilk sırada.
Evet. Aynen. Çin kaybediyor.
Çin kaybediyor.
En çok enerji kullananlardan. Ama biz de Türkiye olarak enerji ithal eden bir ülkeyiz. Dolayısıyla enerji bize çok maliyetli gelmeye başladı. Doğalgazdan üretiliyor elektrikte. Ama devlet elektrik faturalarının yüzde ellisini karşılıyor, doğalgaz faturalarının dörtte üçünü karşılıyor ve karşılamaya devam ediyor. Aynı bu K D V indiriminde olduğu gibi akaryakıtta eşel mobille e, vergiler biliyorsun kaldırılmıştı. E, dolayısıyla zamlar yansımamıştı. Şimdi elektrik faturaları senin dediğin gibi yılbaşından itibaren bu maliyetler yansıyınca e, vatandaşa tabii e, biraz zorlamaya başladı. E, hükümet hemen burada aksiyon aldı. E, bir tedbir paketi şeklinde ilk önce senin söylediğin gibi yüz elli kilowatt saat olan birinci kademe e, elektrik iki yüz ona çıkartıldı. Sayın Cumhurbaşkanı onu açıklamıştı. E, dolayısıyla orada daha ucuz elektriği, daha fazla elektriği daha ucuz alma imkanı gelmişti. Ama yine faturalar fazla gelince e, biliyorsun tedarik şirketlerinin e, patronları Enerji Bakanı'yla e, bir toplantı yaptı. Orada bazı değerlendirmeler oldu. E, bir yandan Enerji Bakanlığı çalışıyor, Hazine Maliye Bakanlığı çalışıyor ve bugün geldik kabineye. Kabineden bugün bazı açıklamalar gelebilir diye biz de beklenti içindeyiz. Ankara'dan aldığım bilgileri de burada sizinle paylaşacağım.
Paylaşalım izleyicilerimize. Buyurun.
Şimdi mesken önemli olan burada tabii iki türlü elektrik sıkıntısı oldu. Birisi meskenlerde, birisi özellikle küçük esnafta ve çiftçilerde oldu. Netice itibariyle küçük bir esnaf düşünün, bir kasap dükkanını düşünün. yirmi dört saat ne bileyim e, buzdolabını çalıştırabilir. Bir börekçi düşünün, fırınını açmak zorunda vesaire. Onlar da ciddi elektrik harcayan aletler. Dolayısıyla iki türlü bir çalışma oldu. Meskendeki kademe iki yüz kırk iki yüz elli kilowatt saate çıkarılacak e, diye bir bilgi geldi. Yani e, biliyorsunuz beşten yediye çıkmıştı. Şimdi sekize çıkma durumu da var günlük kilowatt saatin. Böylece birinci kademedeki ucuz elektrik daha çok çoklaşacak.
Hane tarafından kullanılmış olacaktı.
Evet.
Onunla ilgili bir araştırmada okumuştum. Bu rakamlar e, Türkiye'nin büyük bir hane halkının büyük bir kesimini kapsayan e, düzenleme haline gelmiş olacak.
Aynen. Doğru. Yani dört kişilik bir aileyi düşündüğünüz zaman evde işte televizyondur, bilgisayardır, çamaşır makinesidir, bulaşık makinesidir, ütüdür. Hepsini topladığınız zaman orada iki yüz elli kilowatt saatlik bir e, kademe gelmiş olacak. Birinci kademe daha ucuz, ikinci kademe daha e, pahalı. Dolayısıyla sizin hani beş katlı bir villanız varsa artık daha fazla ödeyeceksiniz vesaire.
Ama aslında esnafla ilgili süreç bir kademe yoktu.
Şimdi
O önemli.
Aynen.
Buyurun.
Şimdi esnafa da kademeli tarife gelecek. E, dolayısıyla hani evlerde yapılan bu araştırma sizin söylediğiniz gibi e, esnaf içinde yapılacak. Yani bir esnaf, küçük esnaf ne kadar e, elektrik kullanabilir? Öyle bir e, saat çıkartılacak ve ona birinci kademe, ikinci kademe diye getirecek. Böylece o e, e, faturalarda e, evlerde yüzde on on beşi bulan bir indirim sağlanmıştı bu sayede. Burada da o gelebilir. Ee, bir de böyle talepler vardı özellikle S T K'larda.
E, tartışılıyordu e, bir süredir de evet.
Evet, doğru.
Cemevleriyle ilgili süreç özellikle.
Doğru, cemevleri, dernekler ve vakıflar ticarethane gibi e, elektrik faturaları kesildiği için e, daha yüksek geliyordu. Onlar da tarifeden çıkartılarak e, belki ibadethane vesaire, dernek, vakıf gibi e, görülüp daha makul e, faturalar gelmiş olacak. Devam var mı arkadaşlar? Bir de heh.
Bir görselimiz daha var, evet.
Bu elektrik destek miktarı ve hane sayısı artırılacak. Burada iki milyon kadar hanenin elektrik faturalarının önemli bir kısmını devlet ödüyor. Aile Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı diyeyim. Dolayısıyla burada hem sayı artacak hem de ödenen miktar arttırılmış olacak. Bir de meskenlerde K D V indirimi masada olacak. Onu da burada ilk kez biz dile getirmiştik. Bu K D V meselesi yüzde on sekiz K D V var biliyorsunuz. Elektrikte önemli de bir kısmını kapsıyor elektrik faturalarının. Belki hani bu kış döneminde belli bir dönem için e, özellikle meskenlerde bunun tekrar yüzde bire indirilmesi söz konusu olabilir.
Doğalgazla ilgili de bir destek olduğunu da hatırlatalım.
Aynen.
O çalışmada yapılmıştı.
Doğru.
Aslında yanılmıyorsam Mart ayı ile birlikte başlamış olacak Doğalgazla ilgili faturalarıyla ilgili.
Aynen. Mart ayı ile birlikte başlayacak. Doğalgaz faturaları ödenecek. Hani bu kömür yardımı doğalgaz faturası şekline dönecek.
Doğru.
E, K D V de bugün masada olacak. O da tartışılacak.
Bekleyeceğiz.
E, akşam e, kabineden sonra evet.
Gözler kabinede yapılacak açıklamada olacak.
Elektrik.
Sürem de daralıyor. Topyekün bir mücadeleden e, söz ediyoruz bu anlamda. Elbette yapılan düzenlemeler, atılan adımlar var ama bir de bir yeni ekonomik model. O modelle ilgili çalışmalar devam ediyor. Kur korumalı mevduatla ilgili süreci takip ettik.
Doğru.
Bir de altın sistemi.
Altın var, evet.
Ee, siz de oradaydınız o açıklamaların içerisinde.
Doğru.
Ee, süremiz dar ama detayları da alalım.
Hızlıca söyleyeyim. Altın meselesi aslında biraz kadınları ilgilendiriyor. Orada da ben öğrendim. E, netice itibariyle altını Altın tasarrufunu yapan ağırlık kadınlar. Dolayısıyla burada kadınlara bu güven verildiği zaman tasarruf yapmak güzeldir. Yani tasarruf yaparsınız, e, o tasarruf size bir kazanç getirir. Ama o tasarrufu ekonomiye kazandırmazsanız tasarrufun sadece size katkısı olur.
Yastık altı dediğimiz düzey.
Doğru, yastık altı. Dolayısıyla o yastık altındaki tasarrufu ekonomiye kazandırılacak. Burada çifte bir kazanç ortaya çıkacak. Yani siz altınınızı götürüp kuyumcuya ya da bankaya teslim edeceksiniz. Dolayısıyla alım, satım, işçilik gibi o kayıplarınız olmayacak. Altınız hurda da olsa yenilenmiş olacak. İki, altınınız sayesinde altınızın değeri korunurken, ikincisi altınız karşılığındaki paranın da nemalanması söz konusu olacak. İşte hassasiyetiniz varsa katılım bankalarında, yoksa faizle değerlenmiş olacak. İki kere kazanmış olacaksınız. Üçüncü noktada ise altını geri alırken isterseniz fiziki olarak o altını tekrar alabileceksiniz. Yani üç tane bilezik verdiyseniz üç tane bilezik alacaksınız. Alırken de yenisini alacaksınız. Veya çeyrek altında mesela çeyrek altının arkasında bir tarih vardır. İşte uzakta bir akraba varsa ona eski <laughs> tarihli falan alınır. Dolayısıyla o biraz daha ucuz olur. Size yeni tarihli, yeni altın verilmiş olacak. Dolayısıyla bir, altınınızın değeri korunacak. İki, altın değeri kadar nemalanmış olacak bir kazanç elde edeceksiniz. Kar payı ya da faiz. Üç, altınız yenilenmiş olacak, hurda altınız.
Evet.
Dördüncüyü de söyleyeyim.
Son olarak alayım.
E, bu bir teminat olacak. Bankaların ürünlerinden daha ucuz faydalanmış olacaksınız.
Yararlanabilecek. Her noktadan ulaşılabilecek anladığım kadarıyla birçok noktada e, hazırlanıyor.
Tabii. Aynen.
Bununla ilgili rakamlarda.
İsterseniz kuyumcuya götüreceksiniz, isterseniz bankaya.
Evet, anlaşmalı kuyumcu.
bin beş yüz tane kuyumcuyla anlaşma yapılacakmış iki bin yirmi iki yılında.
Anlaşmalı. Faruk Erdem, çok teşekkür ederiz. Yine hızlı bir şekilde detayları mümkün olduğunca e, altını konuşmaya devam edeceğiz diyelim.
Ben teşekkür ederim. Evet. Altını konuşalım çünkü bu, bunun detayları daha ortaya çıkacak.
Teşekkür ederiz. Ben bir araya gideceğim.
Ben teşekkür ederim.
Sizi uğurlayacağım o esnada.